Yeni bir şey. Yeni bir şey ne olabilir ve yeni bir şeyi oluştururken başlangıç çizgimiz ne olabilir? Bence başlangıç çizgisi iyi ve güzel.
İnsanların ses çıkartmasını istiyoruz. Çünkü biz de tam olarak buna inanıyoruz. Birlikte beraber mücadele ederek kelimelerin gücüne, imzanın gücüne, ses çıkartmanın, kulak vermenin gücüne inanıyoruz. Festivalde olmamızın nedenlerinden bir tanesi de bu aslında.
Biz e, sivil hayatı yaşayan insanlarız ve bunu bir seviye yukarı taşıyabilirsek daha fazla yerde görünürlük sağlıyoruz. Bu bakımdan e, sivil sesler ve sivil toplumu önemsiyoruz.
Birlikte hareket edebileceğimiz bir ortak taban olarak.
Eğitimin her kademesinde.
Zira sorunun içine girdiğiniz zaman
Dünyanın ve Türkiye'nin mevcut durumuna bakacak olursak.
Uh, civil society definitely is the voice of society. And um, what we need to, to do is in, in all uh, our work to listen to what the citizens have to say. We talk to civil society and we try to listen to them in order to shape better policies for the interest of the citizens.
Sesimizi duyurabilmek için gerçekten önemli bir alan. Çünkü buna ihtiyacımız var. Sivil toplum örgütlerinin bir araya gelme ya da derdini anlatabilme noktasında bir başka yönlendirmeye ihtiyacı olabiliyor. Bu alanda da ben sivil seslerin önemli olduğunu düşünüyorum.
Sesinizi yükseltin, bizim hakkımızda bir karar veriliyorsa bu karara bizim de katılımımız olması lazım ve ne kadar çok sivil sesimiz artarsa yaptırımların bizim için iyi şeyler olmasını sağlayabiliriz diye düşünüyorum.
Ama hakikaten Türkiye için önemli.
Bu konuda
Kamunun sesiyle sivil sesin çok ayrı, en azından konjektürel olarak çok ayrıştığının farkındayım. Ve insanların burada sivil seslerle birlikte bir ses oluşturması bence çok değerli, çok kıymetli oluyor.
Bir arada olduğumuzda aynı sözle birlikte hareket ettiğimizde bunun ne kadar güçlü olduğunu hep beraber gördük. Sivil toplum örgütleriyle, farklı kuruluşlarıyla, kamusuyla hep beraber aynı hedefe kilitlendiğimizde, aynı ritimle hareket ettiğimizde bunun önemli sonuçlar alabileceğini yaşamış olduk. O yüzden doğru bir slogan, doğru bir şekilde festivalin içine entegre edilmiş.
E, rahat bir teknoloji.
Çok şiddetli olayların çok dönüştürücü etkileri olabiliyor.
Türkiye'de artık yani çok iyi örnekleri var.
Eylem planı yapmanız gerekiyor. Eylem planı karar almanız.
Büyük yaşaması bu.
We are civil society and we develop civil society. We, we bring our values and we use civil society to make our values effective in society. So I, I really like this and I think it's true. And I love the symbol of the megaphone, you know, increasing our capacity to do more, recognizing our diversity.
Diğer derneklerin S T K'larını işlerinde.
Çocukların sesini daha fazla duyarsak, onları kendi faaliyet alanlarımıza, karar süreçlerine daha fazla katarsak çok güçlü bir çıkış noktası olabileceğini düşünüyorum. Zaten iklim eylemlerinde de çocukların neler başardığını hep birlikte deneyimliyoruz.
Aslında tam da e, ismini koyduğunuz, platformun ismini koyduğunuz şeyler, iyilik, güzellik. E, onlar çok yerinde olmuş gerçekten. E, sivil toplumsuz bir hayat düşünülemez. E, ve sivil toplum ne kadar güçlüyse o kadar güçlü olacağız.
Sivil Sesler aynı zamanda gözlemlediğim kadarıyla e, diğer S T K'lara, yeni kurulan S T K'lara bir e, seslerini duyurmak için fırsat veriyor. Biz de bu fırsattan yararlanmak istedik ve özellikle bu fırsat için çok teşekkür ediyoruz.
Nasıl geliştireceğimiz konusunda bir tarafı var ama bir yandan da
Ev sahipliği
Çok farklı disiplinlerden farklı arkadaşlar var. Gençlik örgütlenmeleri var, yerel örgütlenmeleri var. Ben buradan giderken yine kendimi çok zenginleşmiş ve çok heyecan dolu, çok ilham almış bir şekilde gidiyorum. Bence bu ilham alma kısmı önemli. Çünkü birbirimize vereceğimiz, birbirimize anlatacağımız çok fazla hikayemiz var. Birbirimizi dinleyerek zenginleşiyoruz. Ben en çok buradan ilham aldım ve muhtemelen yarın da ilham almaya devam edeceğim diyebilirim.
The blues is my business. Business is good. I'm open for business in your neighborhood. The blues is my business and the business is good. This business is so good, baby. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.